Evet arkadaşlar. Avı sonlandırdık. İskeleye dönüyoruz. Çok bereketli bir av oldu. Aslında daha da bereketli olabilirdi ama canlı yemimiz bitti. Neyse bu kadar da nasip diyelim. Şimdi tuttuğumuz balıkları göstersem gözünüz doysun falan dersiniz herhalde. Ama yine de göstereceğim. Özellikle Gürcan Yaman için olsun bu.
İplerin üç gözlüydü.
Bol bol mercan.
İplerin üç gözlüydü.
Bol bol mercan, iri iri.
Ya öyle duyurmasam ama.
Çok lezzetli balıklar biliyorsunuz. Altında kupezer var. Onun bir üstünde uskumru var. Artık bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki avda görüşmek üzere.